Fenerbahçe'nin teknik patronu Jorge Jesus, sol kanat için Palmeiras'ta oynayan Dudu'yu istedi. Bunun üzerine harekete geçen Sarı Lacivertli yönetim, transferde gözünü kararttı. Portekizli çalıştırıcının, oyun sisteminde önemli bir rol vermeyi planladığı yıldız futbolcu için, astronomik bir teklif yapıldığı iddia edildi. İşte gündem yaratan transfer gelişmelerinin detayları. Sol kanat için Bruno Henrique, Paixão, Vargas gibi isimlerle ilgilenen, Henrique'den sakatlığı sebebiyle vazgeçen, diğer oyunculardan ise olumlu yanıt alamayan Fenerbahçe, gözünü kararttı. Hücum zenginliğini artırmayı amaçlayan Fenerbahçe'de, hedefteki yıldızlar için girişimler, son sürat devam ediyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un oyun planında, ön libero ve her iki kanat büyük önem taşıyor. Sarı lacivertli kurmaylar, Bruma ve Emre Mor'un ardından, bir kanat takviyesi daha yaparak rotasyonu güçlendirmeyi planlıyor. Bu hedef doğrultusunda harekatına devam eden Fenerbahçe'de, gözler Palmeiras'ın yıldızı Dudu'ya çevrildi. Teknik direktör Jorge Jesus'un, futbol direktörü Mario Branco ve Başkan Ali Koç ile yaptığı toplantı sonrası, Sarı lacivertlilerin Dudu için, Brezilya kulübü ile temasa geçtiği öğrenildi. Bir yıl daha Palmeiras ile sözleşmesi devam eden Dudu'nun da, Fenerbahçe'nin teklifini düşünmek için süre istediği öğrenildi. Palmeiras'ta mutlu olduğunu belirten Dudu için, Brezilya basını, Fenerbahçe, Dudu'yu ikna etmek için çok astronomik bir teklif yaptı. Ancak Dudu henüz kararını vermedi, yorumunu yaptı. Fenerbahçe Futbol Direktörü Marco Branco'nun yanı sıra, Teknik Direktör Jorge Jesus'un da, Dudu ile bir görüşme yapacağı öğrenildi. Sol kanat mevkisinde forma giyen Dudu, sağ kanat ve 10 numara bölgelerinde de görev alabiliyor. Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan Dudu, Brezilya basınına göre Palmeiras'ta kalacak. Ancak transferde ısrarcı davranan Kanarya, yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak için şartları zorluyor. Brezilyalı oyuncu, ülkesinin milli takımında, 3 maçta sahaya çıktı ve bir gol kaydetti. Fenerbahçe'nin, transferi için yoğun uğraş verdiği Dudu'nun güncel piyasa değeri 12 milyon euro olarak gösteriliyor. Transfer çalışmalarını birçok bölgede devam ettiren Fenerbahçe, son olarak sol bek üzerine yoğunlaştı. Şu an bu bölge için kadrosunda Novak ve Ferdi bulunsa da, Jesus başarılı bir sol savunmacı istediğini dile getirdi. Özellikle, Ferdi'nin esas bölgesinin sol bek olmaması, bunda etken oldu. Bu mevki için yerli yabancı birçok isim gündemde olsa da, son olarak Sporting Lisbon forması giyen, Ruben Vinagre ismi öne çıktı. Jesus'un istediği isimlerden biri olan Vinagre, sürekli oynayabileceği bir takım istiyor. Sporting'de ise, ona göre daha güçlü isimler söz konusu. Birçok takımın ilgilendiği futbolcuya, son talip olan kulüplerden biri de Fenerbahçe. Sarı lacivertliler, bu futbolcunun transferi ya da kiralanması için çalışmalarını yürütüyor.
Sol bek transferi gerçekleşmesi durumunda, Ferdi de kendi orijinal bölgesinde değerlendirilecek. Ruben Vinagre, gerçek bölgesi sol bek olmasına rağmen, geçen sezon oynadığı 12 lig maçında da, orta sahanın solunda forma buldu, bir asist yapabildi. Transfer çalışmaları süren Fenerbahçe'de sıra 6 numaraya geldi. Bu bölge için William Carvalho ve Willian Arao en güçlü iki aday olsa da, transferin yakın zamanda sonuçlanması kolay görünmüyor. Gerek maliyet, gerekse futbolcuların talipleri olması nedeniyle Sarı Lacivertliler, B planını da hazırlıyor. Bu isim de Luiz Gustavo. Sarı lacivertli kulüple, bir yıllık daha sözleşmesi bulunan futbolcu ön plana çıktı. İstenen seviyede, iyi bir 6 numara transfer edilemezse, Gustavo'dan daha çok katkı alınmaya çalışılacak.